Ee, Gökhan Gedikli Başkanımız iki dönem üst üste başkanlığını tamamladı. Ee, yasa gereği biz de seçimlerde iki dönemi tamamlayan başkan yönetim kuruluna aday olamıyor. Bu dönem biz bu görevi üstlendik. Ee, Sakarya Tabip Odası'nın yönetim kurulunu devralmak istedik. Bir e, liste çıkardık. Listemiz halinde kimse aday olmadığı için tek liste giriyoruz. Hekimlerimiz e, yeteri kadar teveccüh gösteriyor te, sağ olsunlar. E, Merkez Konsey seçimleri için de hazırlık yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'nde adaylar çıkaracağız. E, Haziran'da veya Temmuz'da olması muhtemel olan seçimde orada da yer alacağız. E, hekimlerin ve Türkiye sağlık sektörünün, sağlık e, sisteminin de ciddi sorunları var. Bu sorunlara katkıda bulunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sakarya Tabip Odası olarak üstümüze düşen görevin fazlasıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Geçmiş dönemde de yönetimde olmasak da bu görevi ifa ettik. Ee, Sağlık Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı yetkililerine fikirlerimizi, görüşlerimizi, sistemi revize edecek yeni e, açılımları e, işaret ettik. Kendilerine sunduk, raporlar da hazırladık. Umarım bu raporlardan Sağlık Bakanlığı faydalanır ve e, sağlık sistemimiz için, vatandaşlarımız için, hekimlerimiz için, tüm paydaşlar için e, gerekli önlemleri alır e, ve hekimlerimiz e, Türk sağlık sistemine daha da çok katkı sunarlar.